Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Marvel Spider man Unlimited oynuyoruz. Herhalde böyle okunuyor. Şimdi başlayalım. <laughs> Evet, Spider-Man'ımız koşuyor gidiyor. Ben bu oyunu daha önceden oynuyordum. Şu anda öğretici. Zaten biliyoruz. Tamam abisi, biliyoruz ya. Zıplıyoruz, zıplıyoruz. Tamam abisi, biliyoruz. Şimdi buradan atlıyoruz. Hop. Gel bakalım. Sen de gel. Sen de gel. Oo. Oo. Hadi bakalım. Hı hı. Hop. Gel bakalım buraya. Hop çat çut bom bam çut. <laughs> Oh, oldu. Tamam.
All right, Gobby, you know the drill.
Pekala gördün.
Take off that mask and hey, did you get a new outfit?
Hey.
Blowout sale at the Bad Guy Long John Emporium?
<laughs> Bu arada Spider-Man şu anda Goblin'e e, Goblin'le dalga geçiyor muhtemelen.
New dimension? I S O eight? You been sampling your granddad's cough medicine again?
Şu anda konuşmaya getiriyor Goblin'i.
The Sinister Six.
Örümcek kafa deme bana. Böcek de deme, örümcek de. Haydi. Uf. Ha. Spider-Man'in ilk bölümü iki bin ikide çıkan versiyonunda da A bitiyordu. O ikincisi miydi ya? Neyse.
Nick Fury?
Evet.
This can't be good.
Navoki. Değişik bir şekilde değişik bir şey söyledim. Bunun adı neydi ya?
Pizza deep dish?
Fury. Ha, Fury. Değişik bir adı var. Tam söyleyemiyorum. Neyse. Bu arada bu oyunun devamını isterseniz gelebilir yani. Ama beğeninize bağlı yani. Beğeninize. <laughs> Of, o kadar büyük gemiyi ne yapacaksınız be abi?
One until we close this thing. Otherwise,
Şimdi konuşuyorlar. Ben de konuşmaları dinlemek istiyorum. Ama bir yandan konuşup bir yandan okumak değişik oluyor tabii. Yani değişik. Green Goblin'e Carnage mı bulaşmış? Sanki öyleydi. Diyor ki heh, bu olay Liz fotoğrafım ay bu olay lise fotoğrafım kadar çirkinleşmeden ön Aa, okuyamadım. Bu olay lise fotoğrafım kadar çirkinleşmeden önce o psikopatların peşine düşerim diyor. Ha, tamam, burada videoyu durduruyorum arkadaşlar. Tekrardan açabilirim videoyu. Hikaye diyor. Hikaye bölümümüzün ikinci bölümüne başlıyoruz. Örümcek, aradığın Goblin'in yerini tespit ettik. Şehirdeki beş taneden şehirdeki beş taneden o ne? Biri o. Hemen oraya git diyor. Tamam, gidelim. Biz Spidey'iz. Ondan dolayı gidiyoruz. Ne gülüyorsun ya pis pis. Bu Goblin'in bana gülüşü hep tis tiskindirici şey gelmişti hep. Ee, böyle değişik böyle yani. Of. Of. Devam et. Tamam. Değişi iyi. Hı hı, başlayalım tekrardan. Ha, içinden geçtik. Aa dur, buna vurmamız gerekiyor. Doğru doğru. Gel, gel buraya. Gel lan buraya. Uf. Al. İşte bu. Görev başarılı diyor. Harika bir iniş de yaptık. Çok kolay oldu. Sen hangi boyuttansın? Boyuttansın. Okul öncesi boyutu mu? Aa, değişik bir laf da çaktı. Laf çaktı. Neyse, bu bölümü de oynayalım. Sonra isterseniz başka bir bölümünü oynarız. Bu adamlar süper güçlüyse onları durdurmayın. Durdurmanın bir yolunu bulamayız. Ben okuyamıyorum. Bulmalıyız. <laughs> Herhangi bir fikrim var mı? Diyor. Aa, aha. Tamam, anladım. İleri. Oo, bu sefer değişik bir başlangıç yaptık. sekiz düşman alt et diyor. Tamam, edelim. Bu bir.
Şu iki. Şu, ha, şu üç. Şu dört. Şu beş. Şu altı. Hadi iki tane kaldı. Ha, kafiyeli oldu. Yedi. Sekiz. Görev başarılı.
Wow, I'm good.
Burada böyle bir şeyler diyor. Teşekkürler örümcek. Aa. Tamam, anladım. Beni gördün mü? Onların senin topu gibi hoplat. Öf, bir şeyler konuşuyorlar işte. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.